Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar ve yükselen yay olanlar, bu hafta sizi fırtına gibi bir hafta bekliyor. Uranüs geriliyor, Neptün çekiliyor. Daha ne olsun istiyorsunuz? Bakalım başka neler varmış burçlarınızda bu hafta. Okuyorum size burcunuzu. Merkür geriliyor. Venüs ters açıda olacak. Neptün yakmış bütün gemileri. Siz hala ocağın altını yakmaya çalışıyorsunuz sevgili yaylar. Çalışın, zorlayın, belki olur. Azimle azim. Evet. Bu hafta sizi küçük sürprizler bekliyor. Evet. Çok umut ederek verdiğiniz o süpürge siparişi var ya. Elektrikli süpürge, hani o halı falan da yıkardık demişlerdi. İşte onun içinden el süpürgesi çıkacak. Bu da küçük bir sürpriz. Şansınız yine yanınızda. Ya yarım kilo patates koyup da yollasalardı o zaman ne yapacaktınız? Yani ne yapıyoruz? Buna da şükrediyoruz. Onun haricinde bu hafta sizi başka neler bekliyor, neler bekliyor? Gerçi siz bu şansınızla kendi ülkenizde mülteci olarak bile yakalama potansiyeliniz var ama ona hiç değinmeyeceğiz bile. O yüzden bunları kafaya hiç ne yapmıyoruz? Takmıyoruz. Bir de yani onca ölüm seçeneği varken yani aynı konularda böyle takılıp kalmanız sizi biraz yıpratabilir. Onca ölüm seçeneği varken siz niye durup dururken trafik kazasına takılıp kaldınız ki? Bunun iple atlaması var, düşmesi var, doğalgaz zehirlenmesi var. Yani bütün bunlar varken siz niye trafik kazasında böyle küçük şeylere takılıp kalıyorsunuz? Onu anlamış değilim. Huzurlu kalın, hoşça kalın, esen kalın, dürüst kalın. Bay bay.